Örümcek Adam kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Ben ten'in figürlerini göstereceğim. İnternetten e, göstereceğim bu figürleri. Klasik seri ve Alien Force'un figürlerini göstereceğim. Hazırsınız, videoma geçelim. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Şimdi e, şöyle gördüğünüz gibi burada bir güncelleme figürümüz var. Gördüğünüz gibi şöyle bir Gwen figürü var. Cannonbolt var. Ben tabletten gösteriyorum figürleri arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir saniye. Biliyorsunuz burada e, Ben Wolf var. Kurt Ben. Burada Şimşek Kız var. Şöyle e, ay bir saniye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde klasiğin figürleri görüyorsunuz. Burada bir Tetrax var. Şöyle bu arkadaşlar böyle karton bir figür. Hani birleştiriyorsunuz falan o türden. Burada e, klasik serideki V-Big ve Ditto var. Şöyle büyük ama büyük diyorum ya. Şeydi ya bu. E, heh, Gölge Hayat'ın kötü bir versiyonu gibi bir şey arkadaşlar. Uzaylı X var. Burada Albedo ve Ben on uzaylı kovundaki Nanomech var. Arkadaşlar. Bu da e, figürü. Action figürü daha doğrusu öyle söyleyeyim. Şöyle gördüğünüz gibi çamur ateşi var. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Burada bir e, Azmuth figürümüz var. Şöyle görüyorsunuz. Arada bir Ribot'un da figürleri görüyor, karşınıza çıkıyor gördüğünüz gibi. Şöyle Droid var arkadaşlar. Kusmuk vesaire gördüğünüz gibi. Veybik var burada. Şöyle. Şimdi arkadaşlar e, Alien Force'un figürlerini göstereceğim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben on Alien Force'un oyuncaklarına geldik sıra. Görüyorsunuz burada bir insanozor var. Benim en sevdiğim uzaylı. Ateş topundan sonra arkadaşlar şöyle bir çamur ateşi var. Burada e, Gwen Anodite var arkadaşlar. Gwen'in Anodite versiyonu. Görüyorsunuz. Gerçekten de güzel bir figür. Şöyle kusmuk var. Alien Force'daki kusmuk. Örümcek maymun. Kevin'in e, büyük hali. Burada bir e, uzaylı X var. Şöyle gördüğünüz gibi burada e, şöyle burada öncelikle şunu göstereyim. E, bu nedir? Corbin var. Burada da şöyle e, klasik serideki Ben Tennyson ateş topu, Alien Force e, Ben Tennyson ve çamur ateşi var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu şekilde e, arkadaşlar figürler gördüğünüz gibi şurada bir parlak taş var. Chromastone.
Şöyle Eko Eko var. Ee, örümcek maymun. Ee, Çamur Ateş'in daha değişik bir e, serisinden. Bunu almak bunu almayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani alacağım da ee, ne zaman pek bilmiyorum onu. Şöyle e, heh. Eko Eko var. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekildeydi figürler. Video bu kadar. Ben sizin ben şuna atmayı basmayı sıkı unutmayın. Abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.